Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, e, Ronaldo'nun son on paket kaldı Bili- biliyorsunuz, pardon. E, işte kaldığı için biz de size göstereceğiz. Kısa yolu göstereceğiz. Yani bak orada Y Z şeyi gösteriyordu. Y Z için yapmanız gerekenler şunlar. Beceri antrenmanına girip sonda elli liralık vardı ya. Golü atınca elli lira veriyordu. Altın gol. Onu oynayın. Sayılıyor. Ben daha kasmadım ona. Ee, şimdi kasıyorum. Hemen bir gol atıp maçı bitirelim. Öyle kısa yolu P V P de vardı orada. Ben üç tane yaptım arkadaşlar.
Öyle bir de bizi bir de kırk saat uğraştıracak ya.
Evet arkadaşlar, sakın Konami'ye kanmayın. Attım şimdi golü, direkt geç.
Aynı anda tıkıyor.
Kazandık. Dediğim görev arkadaşlar şu. Şunu diyorum. iki dakika bekleteceğim. Ee, iki dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, şimdi e, dediğim şey tam olarak iki dakika bekleyin, yanlış bir şey yaptım.
<clears throat>
Şu Y Z maçını diyorum. Buradaki bakın e, böyle direkt, pardon, çok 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 yanlış bir şey yaptım. Oraya basınca direktmen otomatikman sizi Y Z maçının o tarafa gönderiyor. Ama siz kanmayın. Bakın Y Z'nin üstüne basıyorum. Bu üçünü yapmak, bunları yapmak istiyorsanız şey, bunun için şey lazım. Şey lazım. Ee, ismi neydi? O maç yapmamız lazım ama biz kısaya şey yapıyoruz arkadaşlar. İki dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, e, sizi otomatikman buraya gönderecek ve sizi buradan girip şunlardan oynayacaksınız. Bunlardan mesela.
Mesela bun, şundan şundan falan. Hepsinden oynayacaksınız illaki ya da bir tanesinden oynayacaksınız. Ama kısa yolu direktmen dediğim yer şurası. Beceri antrenmanından bu. Buna girince direktmen arkadaşlar bitiyor. Hatta hatta ve hatta göstereyim size. Buradan geri. Gördünüz arkadaşlar. Bir üç var. üçü tamamladım. altı var, dokuz var. dokuz. Bir de P V P nasıl yapılacak diyecek diyorsunuz. Bakın hepsi sıfırda sıfır. Ee, arkadaşımız arka şöyle onun da bir kısa yolu var. Öyle hatırlıyorum. Arkadaşlar maçından bir ve bir odasına girip direkt yapıyorsunuz. Sonra arkadaşına arkadaşınıza davet edeceksiniz odaya. Birazdan girer o da. Ondan sonra e, ikinizden biri çıkacak. Biz ikimiz kastığımız için şu an bir iki kere yapacağız. Bir o yapacak, bir ben yapacağım. E, biz maça geç geçelim iki dakika, iki saniye bek. Evet arkadaşlar, şimdi gelecek ve e, hemen maça geçelim biz.
Kılamam.
Evet arkadaşlar, şimdi e, maçımıza girdik. Niye bakıyorum ki geri yapıp ya. Arkadaşlık maçına girince şey var ya arkadaşlar, maçı duraklatıyorsunuz. E, ama isterseniz siz P V P'den de normal yapabilirsiniz. Size kısa yolunu göstereceğiz.
Ama öyle de elli lira gidecek.
Ha?
Öyle de hiç paranın orada elli lira var ya.
Ama onda yine yaparız. Buradan direkt e, duraklatıyoruz. Arkadaşım çıkıyor. Maçtan çıktı şu an. Ben de bekliyorum. Ha, gördüğünüz gibi e, daha demin çıktı. Kazandığınızda yaptı. Ve ben de size göstereyim hemen. E, şimdi çıkıyoruz iki dakika biz. Görevler.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, bir taneydi P V P. Gördüğünüz gibi şimdi de yaptık, oldu. Kısa yolları bu. E, bu da tur etkinliği.
Pazartesi günleri, pazartesi günü gelir.
Bunda da arkadaşlar şey, bunda Y Z oynasın şu ikisinde. Eğer geriye düşerseniz
Siz elinize alırsınız.
evet.
iki dakikada üç dört sıfır. Ben kuruyorum.
Zaten bunu söylemeye gerek yok. En kolay görevlerden biri. Bak ben şu an e, bunu yaptım. Bunu yapmaya çalışıyorum ve şey
Ondan kakayı alacağız.
evet kaka. Diğerleri daha belli olmadı.
yüz beş oluyor galiba.
Bilmiyorum.
Orduyu kuruyorum. Şimdi sen mi çıkacaksın?
Bir de arkadaşlar bir şey daha göstereceğim. Diğer şey nerede?
O gitti.
Gitti mi?
Gitti.
Peki ya nasıl açacağız? Neyse.
Bunun adını açıyoruz. Tesadüf anlaşma diyor ya.
Bir tane daha. Şundan bir tane daha yapalım mı?
Tamam, ben kurdum ya orayı zaten.
Tamam.
Gönderelim.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay. Mutlu kalın. Bunları yapmayı da unutmayın. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.